Şimdi bugün en önemli konudan size bilgi vereyim. E-Devlet'e evrak yükleme. Şimdi bakın çok böyle etrafta E-Devlet'e dosya hazırlanır, hakkınızda soruşturma açılır falan filan falan filan bir sürü hesaplar dönüyor. Hatta E-Devlet'te dosyanı görmeden paranı verme falan filan. Bakın arkadaşlar, E-Devlet, şöyle yazayım. E-Devlet. E-Devlet açılımı elektronik devlet demek ve bu bir lisanslı bir programdır. Lisanslı, bakın lisans, devlet lisansına sahiptir. Şimdi bakın ne yaptıklarını anlatayım size. Şimdi yaptıkları şey şu. Sizin E-Devletinize dosya yüklüyorlar. Tamam mı? Yalnız yükledikleri dosya lisans olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait değil. Sizin bireysel E-Devletinizi yüklüyorlar. Yani E-Devleti kırdık ettik falan. Bakın şimdi burada FETÖ'cüler, bazı terör örgütü üyeleri biliyorsunuz ihraç edildi ve yazılımcılar var içinde. Kodlama yaparak yazılım yapıyorlar. Tabii ki bütün böyle sistem biliyorsunuz patladı, kırıldı, işte itiraf edildi falan filan, cart curt bir sürü olay. Şimdi yabancı ülkeler iltica dosyalarında çoğu zaman Almanya'da başınıza gelmiştir ya da Danimarka'da, Fransa'da bilmem nerede E-Devletinizi isterler. Ve onlar bunu niçin istiyorlar biliyor musunuz? Sizin orada dosyanızın olup olmadığından dolayı değil. Lisansı kontrol ediyorlar. Adam giriyor bilgisayara tık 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 tık. Senin E-Devlet'teki programına bakıyor. Dosyanı açıyor. Lisans araştırması yapıyor. Sırbistan'dan yüklenmiş. Fransa'dan yüklenmiş. Arjantin'den yüklenmiş. Efendim Pakistan'dan, Afganistan'dan, Nijerya'dan, oradan buradan birileri senin E-Devlet'ine Türkiye lisansı olmadan dosya yüklüyor. Bak. Şimdi adamın aslında gerçek bir olayı var. Bunu tam tutturabilecek seviyedeyken yanlış bilgi ve sahtekarlıktan dolayı dosyanız patlıyor. Şimdi bakın Avrupa'da en büyük suç dürüst olmamaktır bunlara. Yani sen bir Alman polisinin, bir Avrupa polisinin karşısına çıkıp yalanla dolanla hiçbir şey elde edemezsin. Elde edemeyeceğin gibi de sadece kaybedersin. Şimdi bu kadar cahil olmayın. Bak, bazılarınız Avrupa'da kalabilmek için yasal haklarını, yasal olan bütün kendi lehine haklarını bilmeden kendi aleyhine davranıyor. Şimdi ben biliyorum, şimdi siz bir takım şebekelerle buraya geliyorsunuz. O şebekeler sizi buraya getirdikten sonra beyin yapınız şey gibi çalışıyor. Ya işte ben kaçak geldim, işte bu adamlar beni getirdi. E, ben şimdi kaçak olarak buradan devam edebilirim.
İşte en büyük yanılgınız burası. Avrupa'ya bir kapı atayım, ondan sonra ne olursa olsun. Bak olacak her şey senin için kötü olacak. Çünkü bu devleti düşünün. Yani evinize bir misafir geldiğini düşünün. Ama tanımadığınız binlerce misafir geldiğini düşünün. Siz bile oturup böyle bakarsınız ya bu kimdir, nedir, araştırırsınız falan. Devletleri salak yerine koymayın ya. Bu devletlerin bir istihbarat servisi var, bir terörle mücadele servisi var. Yani devletlerin kendi içlerinde binlerce birimi var. Organize Suçlar Şube Müdürlüğü, narkotik, terörle mücadele falan filan bir sürü örgütten oluşuyor bir devlet. Yani yasal örgütlerden oluşuyor. Bir sürü yasal örgüt bir araya geliyor, teşkilat bir devlet çatısı kuruyor. Siz geldiğinizde sizi kampa yollayıp fotoğraflarınızı, parmak izlerinizi alıp bütün dünyada araştırıyorlar. Parmak izinden kimdir, nedir, bir suç işlemiş mi, bir suça karışmış mı, bulaşmış mı, cart mıdır, curt mudur? Adam adli suç işlemiş, gelmiş buradan şey istiyor. Yani oturum istiyor. Adli suça niye oturum versin ki adam? Neden versin? Sen ülkende bir suç işlemişsin. Ceza yatmamak için buraya kaçmışsın. Burası da çöplük değil ki alıp seni adam burada barındırsın yani. Öyle bir şey yok. E-Devlet'e dosya yükletiyorsun. Adamlar geri zekalı zannediyorsun. Bunu görmeyecek zannediyorsun. E-Devlet'e sahte olarak yüklettiğiniz her şeyin karşılığı bir lisans yok. Ve siz yarın öbür gün ülkenize döndüğünüzde alabileceğiniz cezaları aklınız hayaliniz almıyor. Direkt FETÖ terör örgütünün yapılanmasından suçlanacaksınız. Belki mahkeme süreciniz bile beş sene sürecek. İçeride tutuklu kalacaksınız. Ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Parayla kendinizi terörist ilan ediyorsunuz. Terör yapılarını ortak ilan ediyorsunuz. Bugün benimle uğraşanlar, mesela benim hakkımda saçma sapan videolar yayınlayanlar, haberler, karalamalar yapanlar. Mesela ben yakalıyorum. Beceriksizler çünkü. Benim zekamla yarışacak bir zekaları yok. Bir tane kadın çıkıyor bana diyor bilmem ne yaptı. Öbür taraftan mesaj atıyor, bin euro versem onu yayınlıyorum. Bir tanesi kalkıyor beni dolandırdı. Adamların hazırladığı belgelerle adamlara saldırıyorum. Bir tanesi kalkıyor koca kıskançlığından bilmem ne yapıyor. Çat karşısına koyuyorum. Bir tanesi kalkıyor bilmem ne diyor, adamların yayınını basıyorum. Beni kimse susturamaz çünkü ben doğruyu söylüyorum. Bakın ama siz bir e-devlete bir belge yüklettiğiniz zaman siz annenizin kızlık soyadını Türkiye'de sokakta geceleri görev yapan bekçiye bir sene anlatamazsın. Kaldı ki bunun savcısı, hakimi, mahkemesi mümkün değil ya. Ne diyeceksin? Ben kaçak yollarla yurt dışına çıktım. Bu da yetmiyormuş gibi para verip terör örgütünden benim sayfama evrak yüklettim. Lisans dışı. Bunu da burada tespit ettiler, beni deport ettiler. Ve sen deport edilirken Maalesef Türkiye bugün Finlandiya ve işte İsveç gibi ülkelerin NATO'ya girişini onaylarken arada kaç bin tane protokol yapıldığını biliyor musun sen Avrupa hükümetleriyle? Uyanık. Yani kendini akıllı zannediyorsun. Hayatın doğal akışına aykırı diye bir şey vardır. Gidip evet ben iltica edecektim de işte evrak lazımdı o yüzden yüklettim demek de sen Türkiye'de bir hakimin karşısından kurtulabileceğini düşünecek kadar geri zekalı mısın? Terör örgütünü finanse ettin bir kere. Terör örgütüne para verdin. Sen hiçbir şey yapmadıysan terör örgütünün finansmanını sağladın. Bunu nasıl anlatacaksın? Terör örgütüne yardım ve yataklık. Al işte. En basit suç şeklini söylüyorum sana. Sahte evrakla yakalanıyorsunuz. Bir şey olur mu diyorsunuz. Ya adam seni Avrupa'ya gerçekten bir problemin varsa gel diyor. Geldiğin zaman da buraya entegre ve entegrasyon ol diyor. Yani buraya adapte ol, uyum sağla diyor. Senin yaptığın ilk şey ne? Sahte evrakla dolaşmak. Adam sana bir oturum kartı veriyor. Gidiyorsun birisiyle kavga ediyorsun. Suç oluşturuyorsun. Birisini darp ediyorsun. Yasa dışı işleri sanki burada Türkiye'de yaşıyormuş gibi saçma sapan işler yapıyorsun. Ya bu insanlar, bakın burada bir suç işlediğiniz zaman Avrupa'da, bunlara karşı dürüst davranmadığınız zaman, sahte evraklar sunduğunuz zaman bu Avrupa